Sonunda karşılaştık. Ben Raditz, senin kardeşinim.
Kardeşim mi?
Seni almak için kainatın ta öte ucundan geldim.
Biz Japonya hayalleri kuralım. Bu adam galaksiler arası seyahat yapsın. Hadi canım güle güle. Krilin dikkat et. Krilin! Hı? O ne, kuyruk mu?
İnsan kardeşini tanımaz mı?
Lotoyu da tutturmadık.
Baba ya baba.
Oğlum rahat dur.
Ya benimle gezegenimize gelirsin ya da babayı alırsın. Biz Vegeta gezegeninde doğduk. Savaşçı bir ırkız. Oraya döneceğiz. Cevabın nedir?
E şu! O neydi be? Baba, babacığım, o benim babam.
İyi düşün. Fikrini değiştirene kadar çocuğunu rehin alıyorum.
Bırak beni kaka adam. Ben onu tutarım. Sen saldırını üç dakikada hazır et.
Noodle mıyım ben? Kes tıraşı da dal şuna hemen.
K M H
Yuhananı gücü dolara mı endeksli?
M
Ha! Yandım. Ya! Ah! Oh! Ben şimdi seni... Ha?
Tuttum kuyruğunu. <laughs>
Bırak kuyruğumu. Abi hoş oldu. <laughs>
Babacığım.
Geber! Ha?
Gohan kaç oğlum, durma kaç.
Bunun da gücü enflasyona mı endeksli? Bu ne lan?
Babamı bırak.
Şimdi deleceğim sizi. <laughs> Masenko!
Bizi mi?
Bu duruma karşı kardeşime sinyal göndermiştim. Hepinizi dört kolluya bindirecek.
Krilin. Goku. Gohan sana emanet. Goku! Nereye kayboldu?
Anladım. Kami'nin işi.
Kami de kim?
Dünyanın koruyucusu. Aynı bana benzer. Goku ile ilgili ilginç planları olmalı. Bundan eminim.
Sikmese bari.
Herkes tek sıra halinde sorgu merkezine, lütfen kaynak yapmayın.
Binaenaleyh sizden istirhamım Goku'nun Kaisama'nın yanında dövüş talimi yapmasına müsaade etmenizdir.
Ona kefil olur musun? Olurum tabii.
Kaysamayı boş ver, ben bunu döveyim.
Şşş. Sorgu sualden mütevellit işi başından aşkın. Hatta Kaysama Kral Yama'dan daha kuvvetlidir ha. Dediğini duydum kerata. <laughs> Bağışlayın, haşmetinizden sual olunmaz. Fazlı kereminize sığınıyorum efendim. <laughs>
İşte Sırat Köprüsü bu. Bu köprüden sadece iyilikleri ağır basanlar bulutların altındaki cehenneme düşmeden geçebilir. Uzunluğu tamı tamına bir milyon kilometre. Bir milyon kilometre mi? Hadi bismillah Goku. Yallah! Yuhuhu! Uçuyor la. Öldüğünü Çiçi'ye nasıl söyleyeceğiz?
En yakın arkadaşı sensin, sen söyle.
Ben mi? Ölürüm daha iyi. Aa Çiçi, sana iki kötü haberimiz var. Gohan'ı kaçırdılar bir de. Oğlum yine idmana kaçırdılar.
Karıya kıza gitmemişler işte.
Ben diyorum Gohan, sen diyorsun soğan. Oğlumu ıssız bir adada aç bir ilaç bıraktılarsa ölümlerden ölüm beğensinler.
Ah! Kalk bücür.
Neredeyim ben? Babam nerede? Baba, babacığım. Baba ne olur geri dön.
Kes zırlamayı. Bundan sonra anan da baban da benim. Ha şöyle yola gel. Sana kötü haberim var. Alıştırarak söyleyeceğim. Baban öldü. Hadi uza. Bu da ne? İşte bu yüzden baban seni bana emanet etti. Yaşıtlarına göre hayvan gibi güçlüsün. Gerçi zaten maymunsun da. Yarın şafakta antrenmanlara başlıyoruz.
Ay akşamdan ışıktır, sayanlar sayanlar, Goku dövüşe aşıktır, şimdi düşünün sayanlar. Bizler belki tam da şu an sıcak evimizde yemek yegene bu parodiyi izlerken bu oğlancağız dağ başında, soğuğun bağrında aç bir ilaç hayat mücadelesi veriyor. Artık Piccolo mu çok zalim yoksa bizler mi çocuklarımızı fazla pohpohlayıp çıt kırıldım hale getirdik bilemiyorum.
Bir sayan diğer sayana ne demiş? Ne demiş? Saya saya bitiremedik. Şimdi ben seni bitireceğim. Bir sus amına koyayım.
K M H M H. Yuhuu!
Ha? Cennete geldim galiba. Ne? Aa, yanlış yol. Bay bay. Çok zaman kaybettim. Hızlanmam gerek. Hızlanmam gerek.
Yalnız Türkiye üzerinden uçarken ekstra dikkatli ol.
Neden Bay Piccolo?
Orada uçmaya çalışanı el birliğiyle aşağı çekmeye çalışıyorlar da ondan.
Geldim işte. Hiha! O ne lan? Cennet nerede? Şu yukarıdaki mi? Haydi hop. Allah Allah, çok küçük. Chevrolet mi lan o? Hem de elli yedi model. Anam! Bu nasıl yer çekimi? Yemek bile eziyet. Sen bu kafayla beni kandırırsın ha. Gel buraya, gel. Tuttum seni. Elime geçersin öyle işte. Oyalanmayı kes Goku. Daha yeni başladık. Gönder gelsin. Ha! Ya! Aha geldi tipi sikişesiceler.
Ayıp oluyor ama.
Elinin ayarına sokayım Nappa.
Bu da ne?
Neyse ne, hiçbir şeye ses çıkarmayan bir topluluk. Bir varmış bir yokmuş.
Gardınızı alın beyler.
Şimdi sıçtık.
Olduğun yerde kal velet.
<laughs>
Hua!
Hakkını helal et. İkinci baba.
Hakkını helal et baba. Kuyruğumla şaplaklarım seni.
Yap da görelim.
Ha?
Gücü inanılmaz arttı. Al ulan.
Ağız ezme yapacağım seni. Ha? Nerede? Nerede?
Ah, babamın bulutu.
He? Ha?
Ha, babam gelmiş. Can dostum.
Topunuz gelin. Ne de olsa bir bok...
Hırç olmuşsunuz.
Alo hop ben burada lan kime diyorum?
Şu senzu tohumunu yiyin. Bomba. Baba gitme. Çocuk dövmek hangi kitapta yazar lan?
Ben kitap okumam, eksikliğini de hissetmem. Gel de kapışalım.
Vegeta, Nizam Sensei'nin abone sayısı kaç oldu? Sekiz bini geçti. Aa! Ne? Dört yılda bu kadarcık mı? Abone olsanıza lan! Peki Kakarot'un güç düzeyi kaç oldu? O da dokuz bini geçti. Aa! Nizam Sensei, sen başka mecraya yönel. Burada sana ekmek yok.
Lafı çevirmeyin de işimize bakalım.
Aa! Aa! Helal.
Kaioken!
Ay! Aa!
Yırtıl amına koyayım, yırtıl!
Aa!
Aa! Aa! Yetti artık!
Lan! Bittin lan sen! İster tut ister yut, her türlü geberteceğim seni!
Gücüm de tükendi ama başka çarem yok. K M H M H. Kaioken!
Ananı! En güçlü silahını kullanmadan hiçbir karakter ölmez. <laughs>
Güneş parlaması!
Oh, oh, kör oldum amına koyayım, kör oldum.
Doğada bulunan tüm varlıklar, enerjinizi benimle paylaşın. Ha, oldu işte. Oo, siktir. Çabuk Goku'ya yetişelim. Kes artık. Gücün yetiyorsa kendi boyunda biriyle kapışsana.
Gel buraya velet, sikerim seni de kuyruğunu da. Aa!
Lan hoş! Kapsül, kapsüle yetişmeliyim. Daha benim en güçlü halimi görmediniz. Hele bir iyileşeyim. Hepinizin anasını laciverde boyayacağım. Bekleyin lan!
Yürü, sayan tıraşını görelim.